Merhaba arkadaşlar. Bugün gelin hep beraber tiramisu kreması hazırlayalım. Tiramisu kreması için bize gereken olan malzemeler nelerdir? İlk önce üç yumurta sarısı. Buharda bunu güzel bir şekilde çalıyorum. Çırparak yumurta sarılarını katı kıvama getiriyorum. Buharı bu arada arkadaşlar e, ocaktan almayın. Ocağın üzerine koyarak yumurta sarılarını da şekerle beraber güzel bir şekilde çırpın. Neredeyse üç e, yemek kaşığı toz şeker ilave edin. Ve hızlı bir şekilde sık sık e, böyle bu şekilde çırpın ki gösterdiğim şekilde sertleşmesin yumurtanın sarısı. Ocaktan alarak çırpıcı ile bir daha güzel bir şekilde çırpıyorum. Bakın arkadaşlar, katı bir kıvam aldı. Ondan sonra bir adet labne peyniri ilave ediyorum. Yine de çırpıcıyla açıyorum. Ve ayrı bir kapta sıvı krema ve sıvı kremanın üzerine gördüğünüz gibi pudra şekeri ilave edeceğim. Sıvı krema ilk önce çaldım. Üzerine pudra şekeri neredeyse üç yemek kaşığı ilave edebilirsiniz. Yani şeker oranına göre ayarlayabilirsiniz. Ve güzel bir şekilde çalarak bu sıvı kremanı da ben katı bir şekilde getirdim. Sonra bu sıvı kremamızı diğer hazırladığım yumurta sarısının üzerine ilave edeceğim. Bakın arkadaşlar, diğer yumurta sarısının üzerine, yani diğer hazırladığım sıvının üzerine ilave ettim ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Burada çırpıcıya ihtiyaç yok. Çok güzel bir kıvamda tiramisu kreması hazırladık. Kanalımıza abone olmayı, aynı zamanda videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.